Şu anda duyduğunuz İtalyanca konuşmalar Şampiyonlar Ligi diye adlandırabileceğimiz Tractor of the Year, yani yılın traktörü finalistlerinin Eima fuarında Bolonya'da piste çıktığı yer. Ve biz de Hattat Traktör'ün yanındayız. Yanımızda da Serkan Bey var. Şimdi bu birleşimden ne sonuç çıktı? Türk bayrağını gururla İtalya'da dalgalandırdık. Serkan Bey'le aylar öncesinde ilk Milano'da dalgalandırdık bu bayrağı. Ben adayım diyen Hattat Traktör, benim gibi diğer 25 Avrupa'dan jüri üyesinin daha karşısına çıktı, sunumlarını yaptı ve finalist olmayı başardı. Bu sahneye geldi. Biz fuarın 4. ya da 5. günündeyiz. Ben artık yorgunluktan sayamıyorum. Ama bu sahnede defalarca, saatlerce traktörler dolaştı ve yüz binlerce kişi Hattat Traktörü de bu sahnede gördü. Serkan Bey'e soracağım. Tabii ben biliyorum ama sizin için ufak bir özet olacak. Hattat Traktör bu sahneye nasıl çıktı? Hangi özelliklerde traktör üretti ve kendilerinin hissiyatı ne? Serkan Bey, ben gurur duydum. Sizde hissiyat ne?
Evet, çok teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dediğiniz gibi Ömer Bey, şimdi burada yüz binlerce kişinin katıldığı uluslararası ve en büyük fuarlardan bir tanesi İtalya'da Eima fuarında traktörümüzü sergiliyoruz. Bu alanda Şampiyonlar Ligi'nde Hattat traktör olarak günde 2-3 defa burada turluyoruz ve binlerce insan Hattat traktörü de görmüş oluyor. Tabii en güzel şey burada Şampiyonlar Ligi'nde olmak, finalist olmak. Sizin de söylediğiniz gibi Milan'da bir sunum yaptık. Sunumda Hattat 125 beygir traktörümüzü tanıtmış olduk ve
Kısa bir sunumu da Türk çiftçilerine yapalım mı burada?
olur. Yani çok kısa bir şekilde şöyle söyleyeyim.
Lütfen.
Tabii o sunum biraz daha detaylıydı.
O yarım saati buldu ama biz birkaç dakikalık istiyoruz lütfen.
Evet. Tabii. 125 beygir traktörümüzü ilk defa 2022 yine burada bir lanse etmiştik. Fakat şimdi artık seriye geçtik. Siparişlerimizi almaya başladık. Bu görmüş olduğumuz traktörün üzerinde transaksılından tutun tüm komponentlerini hemen hemen biz kendimiz üretiyoruz. Ayrıca Stage 5 FPT engine kullanıyoruz, 3.6 litre ve burada da özellikle sunumda da bahsettiğimiz gibi sustainability dediğimiz olayda evet biz Hattat olarak bunu sağlayabiliyoruz.
Burada yani bu yarışmaya Tractor of the Year'a katılmanın şartı şuydu. Ödüller 2025 adını taşıyor ve bu traktör yarışmaya aday olduğu yılda satılıyor olması lazım Avrupa'da, tırnak içinde. Dolayısıyla artık bu traktör 2025 yılında Avrupa'da satışta olacak. Burada en azından yüz binlerce kişinin izlediği, belki sizinle yakın diyalog kurma şansları olmayabilir. Çünkü tribünler var etrafta. Ama yanınıza gelip soran başka bayi adayları, distribütör adayları, bu traktörü isteyenler oldu mu?
Evet.
Yani satın bize diyen oldu mu burada?
Hemen söyleyeyim. İtalya'da biz zaten bayimiz var. Bahçe traktörlerini satıyoruz.
Yaklaşık ilk partilerde 20-25 tane bahçe traktörünü satmıştık. Şu anda onlar da çiftçilerin önünde satılıyor ve domestik dediğimiz lokal fuarlara da çıkıyor.
Harika.
Bu gördüğünüz traktörü de burada da evet en güçlüsü.
Hattat'ın en güçlüsü çünkü.
Bunu aslında biz sattık. Burada götürmeyebiliriz.
O da güzel.
Evet, buraya götürdük. Hatta Avusturya'dan gelen bir bayimiz var. O da alıp götürmek istiyor. Vallahi dedik bunu İtalya'ya bıraktık. <laughs> Artık bir sonrakini Avusturya'ya vereceğiz.
Ona yeni sipariş.
Evet.
Süper. Bunları da duyduğuma sevindim. Aslında hani yapmak istediğimiz de buydu. Türkiye'nin böyle bir üretim gücünü göstermek benim bu jüri grubunun içerisinde olma amacımdı. Dolayısıyla sizi bu sahnede görmek, bu faaliyetlerin hani bu etkiyi alıyor olmanız da beni son derece mutlu ediyor. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum Serkan Bey.
Çok teşekkürler. Ömer Bey, sizinle 2008 yılında HEMA kanadında burada bir röportaj yapmıştık hatırlarsanız.
Evet.
Şimdi tekrar bu sefer Hattat tarafında bir röportaj yapmış olduk. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Serkan Bey.
Çok sağ olun.